Oley! Altınok Başkan! Gururu, Altınok Başkan! Oley! Altınok Başkan! Kartalı, gururu, Altınok Başkan!
Sevgili arkadaşlar, saat 3'te buraya gelmek üzere, hazırlanmak üzere eve uğradım. Ve 55 yıllık mensup olduğum siyasi partiden adaylığımı bitirip buraya geldim. Bu benim için kolay bir şey olmadı. 2 ayda bir, 3 ayda bir buraya geliyordum. Ama her geldiğimde Kartal'ın sorunları bana iletiliyordu. Böyle bir sorun yumağının farkındaydım. Ama 5 ay önce bir sağlık nedeniyle buraya geldik ve burada kaldık. Kaldık ki Kartal'da bir şeylere müdahale olmam gerektiğini gördüm. Ve o yolda gerek Cumhuriyet Halk Partisi Genel Merkezi'ne gerek İstanbul'daki ilgili kişilerine endişelerimi ve yol haritasını anlattım. Ama bunlar dikkate alınmadı. En son dün yaptığım temastan sonra bugün buraya geldim. Ben Atatürkçü Düşünce Derneği'nin genel başkan yardımcısıyım. Benim bulunacağım parti Atatürk'le sorunu olmayan parti olmalıydı. Dolayısıyla İYİ Parti'nin de Atatürk'le sorunu olmadığına göre, hatta genel başkanı Atatürk'ün hemşerisi olması nedeniyle ve hatta bir meclis konuşmasında ben bir kadın olarak bu kürsüde konuşuyorsam bunu Cumhuriyete ve Gazi Mustafa Kemal Atatürk'e borçluyum demesi beni buraya çeken unsurdu. Ben Kartal'da geçmişimle birlikte, halkımla birlikte, halkın gözündeki ışıltıyla birlikte seçim almaya geliyorum. Hiç kimse rahatsız olmasın. 10 yıl belediye başkanlığı yaptım. Hiç kimse için yanlış bir kelime kullanmadım. Yakın zamana kadar zaten mensup olduğum Biraz önceki bıraktığım, mensup olduğum partimle de beraber işbirliği halindelerdi. Onun için herhangi bir rahatsızlık duyuyor musunuz derseniz hiçbir rahatsızlık duymuyorum. Ama o 55 yıllık gönül bağı biraz burukluk yarattı ama bu insanoğlu her şeyi aşar. Bunu da aşacağız.
Gökhan Yüksel'e bir kızgınlığınız var mı?
Hayır. Benim yaşımdaki bir insanın genç bir arkadaşa, hele hele genç bir arkadaşa gönül kırgınlığı olması mümkün değil.
Bir anket yaptırdınız. Anket neticesinde karar verdiğiniz yönde bu doğru mudur? Anketin nedir sonuçları?
Anketin sonuçlarını açıklamam. Ama sonucu benim burada oturduğumla belli değil mi? Şimdi sevgili basın mensubu arkadaşlar, 2016 veya 17 yılında Posta Gazetesi'nin orta sayfasında iki sütun halinde benim bir beyanatım vardı. Yeni CHP değil, yeniden CHP. Yani Cumhuriyet Halk Partisi kesinlikle Atatürk'ün çizdiği yola, Kemalist yola dönmek zorundadır demiştim. O fikrim aynı halen devam ediyor. Bir konuya değinmek istiyorum. İki tane aday var ama başka tercih arayan insanlar da var. Yani kime vereceğim diye insan. Ben o işte ikilem içindeki insanların adayı olarak kendimi görüyorum. Ve en önemlisi gene alanda oy vermeyeceğim diye insanlar gördüm. Cumhuriyetin temeli demokrasi. Demokrasisiz, demokrasiyle taçlanmamış cumhuriyet, cumhuriyet olmuyor. Buna ilaveten bir de laiklik olmazsa olmaz, bunun ana unsuru.
Kartal halkına mesajınız nedir efendim?
Nerede kalmıştık?
Kartal'ı seviyorum dediniz.